Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber piyasanın son durumunu konuşacağız. Hem Ethereum'da hem altcoin'lerde, kısa da olsa Bitcoin'den de bahsedeceğim. Hızlı bir şekilde başlayacağım. Sizlerden tek bir ricam var. Videoyu beğenip yorumunuzu bırakıp arkanızı yaslamanız olacaktır. Bitcoin'den değil, ilk başta Ethereum'dan başlamak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz ki bizim artık önceliğimiz Bitcoin'den çıktı. Direkt olarak Ethereum'un kendisinde. Piyasanın dinamikleri vardır. Bitcoin gider, Ethereum gider, küçük altcoin'ler gider. Biz çoğunluğumuz zaten ne yaptık? Küçük altcoin'ler aldık. Onların gitmesini istiyorsak Ethereum'un gitmesi gerekiyor. Ethereum şu an gidiyor mu? Gitmiyor. O yüzden bizim altcoin'lerimiz de gidemiyor arkadaşlar. Öncelikle trendlerden bakarsak günlük bazda trend kırılımı yok. Hani nereden alırsan al trendi, şu anda günlük bazda trendin kıramadığını görüyorsun. Zaten bizim önceliğimiz aslında buradaki trendi kırması değil, direkt olarak şurada altcoin yazan yer var ya arkadaşlar, 3450 bölgesi. Ben bu bölgeyi işaretledim. Çünkü bu kısmın üzerinde bir günlük kapanış yaparsa sondaki tepeyi aşmış olacak ve yeni yükselen bir tepe yapmış olacak. Bu da Ethereum'un devamlılığı anlamına geliyor. Yani trendi kırıp tekrardan 3450 bölgesinden aşağı red yerse ben şaşırmam. Trendler bizi yanıltabilir. Trendlere güvenmiyorum. Destek dirençlerden gidiyorum. Çünkü yani uzun bir zaman trendler çalışmadı arkadaşlar. Gene güvenmiyorum. O yüzden sadece 3450 bölgesi üzerinde 3 günlük. 3 günlük bir mum kapatacak. Ardından da zaten önüne bakar diye düşünüyorum. Yani insanlar sadece trende odaklanmış fakat bu trend yeterli değildir. Benim için önemli olan 3 günlük kırılımdır. Benim yatırım anlayışıma göre bunu yapması gerekiyor. Zaten X platformundan da paylaştım. Bu arada arkadaşlar eski fotoğraflara bakarken şuradaki fiyatları gördüm. Bunlar hangi yıla ait bilmiyorum. 2021 mi? O civarda olması lazım. Sizlerle paylaşayım dedim ben de bunu. Buradaki Ethereum fiyatı dikkat çekiyor aslında. Bitcoin 50.000 dolarken Ethereum 4.000 dolardı. Şu an Bitcoin 110.000, 100.000 dolar. Ethereum ise 3200 bölgelerinde. Bir ucuzluk olduğunu buradan da anlayabiliyorsunuz aslında. Bir gariplik var çünkü Bitcoin zaten 50.000 bölgesindeydi ya bu yıllarda. Zaten zirvesine yakındı. Yani zirvesi o konumlarda. Oradan zaten aşağı çakılmıştı. Ethereum ise 4000 bölgesindeydi. Biz şu an Bitcoin zirvesinde değiliz ama arkadaşlar baktığımızda çok ucuz kaldığını da görebiliyoruz. Çünkü arada dünya kadar bir fiyat farkı var. 50.000 Bitcoin iken şu an 110.000, 100.000 bölgesinde. Ethereum 3200 bölgesinde. Buradan da aslında anlayabiliyoruz. Yani Bitcoin şu an 100-110 bin arasında. Ethereum tutanlar varsa o zamanlardan beri şu anda zararda. Bitcoin 100.000 olmasına rağmen oradan çıkartabilirsiniz aslında neyin ne olduğunu. Burada değer kaybetmeyen BNB oldu. Onun dışında burada yazan bütün fiyatlı altcoin'leri görüyor musunuz? Bunların hepsi dipte arkadaşlar. Hepsi aşağıda. Hepsi batırdı insanlar yani, öyle hesap edebilirsiniz. O zamanlar dolar da 11.84'tü. Şu an dolar kuru 35.90 civarı olması lazım. Şimdi biliyorsunuz ki ben çok fazla tepkiyle karşılaştım. Bu konuyu açmayacağım. Sadece şunu sizlere söyleyeceğim. Sermayem yarı yarıya piyasadadır. O yarısıyla devam ediyorum. Asla hiçbir yerden yarı sermayemi içeri sokmayacağım. Bu içeride kalan yarı param benim için bu piyasaya yeterdir.
Büyük rally olacak diyenler 100x işte 200x işte emekçi kardeşlerim işte zengin olacaksınız, emekçi kardeşlerim emekli olacaksınız. İnanmayın arkadaşlar, öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya olamaz. Bütün dünya dolara bağlı. Doların politikalarına göre biz gidiyoruz. Doların politikalarında öyle bir para basımı mevcut değil. Ve yapmayacaklardı bir süre daha. Öyle kısa zamanda para basayım da piyasaları uçurayım da gibi bir mantık yok Amerika tarafında. Bu olmadığı için de 100x, 50x, işte ne bileyim 500x emekli olacaksınız, buradan zengin olacaksınız. İnanmayın. Yok öyle bir şey. Piyasanın dinamiklerine böyle bir şey aykırı zaten. X platformundan bir tweet attım. Biraz daha sağlam bir şeyler görmek istiyorsak bu tweet'i dikkate alın yazdım. Çünkü buradaki önemli olan trendin kırılımı da değildi. Ethereum'un 3450 aşmasıydı 3 günlük bazda. Bu olmadığı sürece teyit vermiyor bizler. Haberiniz olsun. Bu aklınızda dursun. Onun dışında 100x gelecek, boğa başlıyor, özellikle emekçi kardeşlerim bakiyeniz uçacak diyen herkesten uzak durmanızı istiyorum. Hepsi yalan konuşuyor. Bu piyasada kimse bir şey bilmiyor arkadaşlar. Bizler bir şey bilmiyoruz. Bizler tahmin ediyoruz. Ben net olarak şunu biliyorum, işte ben oradan geldim, buradan çıktım, 2015'ten beri piyasadayım, her şeye hakimim diyenlerden uzak durun. Kimse bir şey bilmiyor. Sadece tahmin yürütüyoruz biz burada. Zaten herkes bir şey bilseydi adamlar Elon Musk'la zenginlik yarışı yapardı. Bu piyasada her şeyi bilen adam Elon Musk'tan bile daha zengin olur. Öyle böyle fırsat yok. 200x, 300x'e kadar kaldıraç açma imkanı veriyor bu piyasa. 100x'e kadar, 50x'e kadar kaldıraç açan adamlar bütün parasıyla madem her şeyi biliyorlar zaten zengin olur. Piyasanın balinası olur yani, öyle söyleyeyim sizlere, ama kimse bir şey bilmiyor belli ki. O yüzden ben net biliyorum diyen herkes yalan söylüyor, kandırıyorlar, inanmayın arkadaşlar. Sırf siz de işinize geliyor diye yorumlara da katılmayın. Bakın körü körüne piyasada bir kere gittim, beni mahvettiler. Bu konuda tecrübeliyim. O yüzden piyasanın gidişatına göre bir şeyler yapmak zorunda kalabiliyorum. Riskimi azaltmak zorunda kalabiliyorum. Hala içeride param var. Hala bir kısmını riske attım ama bir kısmında en azından bir şeyler ters giderse diye kenarda tutuyorum. Ne olur ne olmaz diye. Hiçbir şeye güvenmiyorum. Özellikle bu Amerika tarafındaki tekrardan faizi sabit tuttular ya. Burada da bir tuhaflık var. Yani faiz indiren bir ülke bir daha faizi sabit tutuyor. Avrupa faiz indirirken Amerika sabit tutuyor. Bir şeyler ters gidiyor. Bu süreci uzatabileceklerini düşündüğüm için aslında bu türde güvenceye aldım kendim. Evet, bir rally bekliyor muyum? Kısa vadeli de olsa gelebilir. 2 kat, 3 kat, 5 kat artık neyse altcoin'ler verir. Ama önemli olan bizim riski yönetmemiz gerekiyor zaten. Riski yönetemezsek bizi batırırlar, içimizden geçerler arkadaşlar. Şimdi şey diyenler olacaktı. Sen demiyor muydun dolar endeksi 110 bölgesinde, işte buradan alınmayacaksa ne zaman alınacak? Arkadaşlar hala fikrimin arkasındayım. Riske girilecekse zaten buralardan girilecek. Ama bir şeyler ters gittiğini gördüğüm anda ben bütün paramla riske girmekten vazgeçerim. Bir kısmını ayırırım. Bu plana devam ederim. Bak planda aksaklık yok. 100 ile devam ediyorsam artık 50 ile devam ediyorum. Ama sonuç olarak bir para gene ortada. Gene paramı riske atıyorum. Hala da riske girmeye devam ediyorum. Sadece yatırımın altın kuralı olan risk azaltmayı gerçekleştirdim ben.
Artık geceleri daha rahat uyuyorum. Kafamı yastığa koyduğumda acaba altcoin'ler daha fazla aşağı düşer mi? %5, %10, %10 diye günler geçtikçe böyle %50 aşağı inmiş olur mu diye sorgulamaktan vazgeçtim. Artık kendimi güvene aldım. Yarı paramı kaybedersem yine tabii ki bana çok büyük bir darbe vurmuş olacak bu piyasa. Ama diğer yarısıyla bu durumu kurtarabilme imkanım var artık. Beni yargılayabilirsiniz, bana kızabilirsiniz, işte nasıl yarısını çıkartırsın falan diyebilirsiniz arkadaşlar. Fakat bu bir yatırımın altın kuralıdır. Bunu yapmadığım sürece ben geceleri rahat uyuyamayacaktım ve her uyandığımda da stresli bir şekilde o piyasaya bakmaya devam edecektim. Sağlıklı kararlar veremeyecektim. Bu hamleyi yaptığım için artık sağlıklı kararlar vermekte daha kolayım. En azından kendimi rahat hissediyorum. Sizlere de daha fazla yardımcı olacağım bu konuda. Anlıyorum %50, %60, %70 zararda olanlar var. Onların %50 risk azaltması gibi bir durum da yok. Zaten artık azaltamazsınız da arkadaşlar öyle bir zarar varsa. Artık piyasayı izlemek zorunda kalıyorsunuz. Mecburen bekleyeceksiniz. Büyük bir rally olmayacak mı diyeceksiniz arkadaşlar. Büyük bir rally olacak. Fakat şu an olmayacak. Öyle bir durum söz konusu değil. Bu süreç öyle tak diye bir anda olmuyor. Faizlerin hızlı bir şekilde indiği senaryoda olsaydık belki hızlı bir şekilde rally de gelirdi. Ama faiz bir iniyor, bir sabit duruyor. Bir iniyor, bir sabit duruyor. Dolar endeksi 110 bölgesinde hala da seyrediyor. Trump geliyor, Trump coin çıkartıyor, üzerimize boşaltıyor. Karısına coin çıkartıyor, üzerimize boşaltıyor. Bunlar normal şeyler değil arkadaşlar. Baksanıza şu grafiğe. Trump'ın çıkardığı coin. Buyurun size Trump'ın çıkardığı coin 77 dolardan 22 dolar. Veya karısına çıkardığı coin var. Buyurun karısına çıkardığı coin arkadaşlar 12 dolarlardan 14 dolarlardan 1.7 dolara kadar geldi. Bunlar normal şeyler değil. Bakın meme coin tarafını da takip ediyorum. Pump Fun tarafı da var. İnanılmaz derecede dolandırıcılıklar dönüyor. Oradan da piyasayı sömürüyorlar. Piyasaya para girmesini engelliyorlar. İğrenç bir ortam var. Bak altcoin'lerden gidiyorum. Filecoin'i açıyorum yine. Çünkü defalarca bundan örnek gösterdim. Boğa döneminde Filecoin asla alçalan diple beraber gitmez diye örnek gösterdim. Pazar gecesi saat 3'te Filecoin şöyle 4,80'in aşağısında kapatırsa Filecoin'de boğa iptal oluyor. Çünkü geçmiş boğada arkadaşlar hızlı bir şekilde geçmiş grafiğini açayım sizlere. Çünkü geçmiş boğada arkadaşlar Filecoin'de asla alçalan dip olmadı. Bak burada başlıyor yükselen dip, yükselen dip, yükselen dip, yükselen dip, yükselen dip. Burada bir alçalan dip yaptı. Sonra zaten ay sezonu başladı. Gördünüz mü? Onun öncesinde düşüşlerde ise alçalan dipler gelmeye devam etti. Yani boğa sezonu yaşanacaksa biz alçalan dip görmeyeceğiz. Altcoin'lerde bunu ben görürsem, büyük baş altcoin'lerde görürsem bir sıkıntı vardır derim. Altcoin'lere gelelim, RVN'ye bakalım. Haftalık bazda bunu sizlere göstereceğim. Alçalan dip var. Şimdi boğa sezonunda arkadaşlar alçalan dip falan yok. Dimdik gidiyorlar hatta öyle söyleyeyim sizlere. Ama ayı sezonunda alçalan dipler gelmeye devam ediyor gördüğünüz gibi. Yani burada da bir sıkıntı vardı. Yani kısa vadede rally gelmeyecek gibi bir cümlem yok. Benim zaten beklentim bu. O yüzden zaten yarı param içeride. Çünkü bir şeylerden hala daha beklentim var. Hala daha piyasanın ufak da olsa bir rally yapması gerektiğini düşünüyorum. Altcoin'ler en azından Bunu yapması gerektiğini düşünüyorum. Bunu da Ethereum'a bağlıyorum çünkü Ethereum çok ucuz kaldı. Biraz pahalılaşması lazım ki pahalıdan insanlar üzerine yine malı boşaltsınlar. Bu sistem böyledir. Ponzi sistemidir. En büyük rally ne zaman gelecek diyenler için de çok basit anlatacağım. Ne olur iyi dinleyin. Sonra da gidip o emekçi kardeşlerim işte 1000x alacaksınız, 100.000x alacaksınız diyenlere inanmayın. Çünkü matematiksel olarak arkadaşlar bizim global piyasaya aykırı bir durum eğer büyük bir rally gelirse. Bu imkansız. Şimdi Amerika'nın enflasyonu nereye kadar yükselmişti? 9,1'e kadar yükselmişti. Günümüzde ise arkadaşlar 2,4'e kadar düştü. Fakat şu anda yine bir sıçrama yapıyor. 2,9'a kadar geldi. Tamam mı? Amerikan hedefi kaç? 2 seviyesi. Enflasyon 2'ye gelene kadar biz ipleri bırakmayacağız diyor adamlar. Peki bırakıyorlar mı sizce şu an? Faiz indirmelerine rağmen bırakmıyorlar. Neden? Adamlar para basmıyor. Bak bu Amerika'nın para basım grafiği ve Amerika faiz indirdiği aylarda bile para basmamış. Yani formalite icabı bir faiz indiriliyor piyasaya biraz daha güven vermek açısıyla ama adamlar para sürmüyor piyasaya. Sen para sürmezsen piyasaya nasıl bu altcoin'lere para girsin? Nasıl Ethereum'a para girsin? Bu adamlar bir kere para basacak. Para basmaları için de enflasyonları yükselmeyecek. Enflasyonları düşüşe geçerse faiz indirmeye devam ederler. Faiz indirirken de para basmaları gerekiyor. Peki şu anda sizce böyle bir ortam var mı? Yok arkadaşlar. Adamlar faizi sabit tuttu yine. İndirseydiler ve Powell deseydi ki parasal gevşemelere doğru gidiyoruz, o zaman işte çok büyük bir ralliye başlardık. Ama öyle bir ortam şu an hala daha yok. Yani kimse sizlere hayal satmasın, çok üzülüyorum. Yani o X platformuna dolandım ben bayağı, fenomenler çıkıyor karşı bizim kanalda sonuç olarak kripto ile ilgili fenomenler çıkıyor. Ya arkadaşlar tamam anlıyorum işte herkesin bir beklentisi var, herkes boğa bekliyor işte ama 100x veya hedef koyma veya işte buraya gelecek şart gibi şeyler söylerseler sizleri kandırıyorlar demektir. Bu piyasada kimse bir şey bilmiyor. Bakın kimse bir şey bilmiyor. Bu piyasayı yaratan kişi bile bilmiyor. Bitcoin'i çıkaran da bilmiyor. Bu piyasaları bu hale getiren de bilmiyor. O yüzden inanmayın. Bakın inanmayın arkadaşlar. Öyle bir dünya yok. Sadece biz burada tahminle gidiyoruz. Yani o büyük rally şu anda gelemeyecek. Ne zaman gelir tahminen diye sorarsanız da tahminlerime göre 2026'ya doğru giderken yine 2025'in kış aylarına denk geliyor. Peki bu zamana kadar hiç altcoin'ler yükselmeyecek mi? Yükselecek arkadaşlar. Hiç altcoin'ler yükselmeyecek diye bir şey yok. Ethereum eğer bunu başarırsa altcoin'leri de peşinden sürükler. Bak sizlere koşul sunuyorum ve sonucunda olacak olan şartı söylüyorum. Ethereum eğer yükselirse altcoin'ler aşağıda kolayına kalmaz. Piyasanın dinamiği böyle çalışmıyor. Bitcoin zirve yaparken Ethereum arkadaşlar düştü. Bu düşerse Bitcoin zirve yaparken altcoin'ler yine gidemez. Çünkü büyük yatırımcı der ki ya ben altcoin almak isterim tabii ki ama Ethereum gitmemiş. Ethereum'un gitmediği yerde küçük altcoin nasıl gitsin der. Almaz o altcoin'i. Yani kısacası büyük rally falan yok. İmkansız bu dönemde. Sadece küçük çaplı bir rally yaşatabilirler bizlere. O da altcoin'ler çoğu hepsi gitmez. Bazıları 3x, 4x, 5x verir. Bazıları 10x verir. O da proje çok sağlam olur. Bir para girişi olur, bir şey olur. Ama onun dışında genel olarak piyasanın maksimum yapabileceği yaza kadar 4-5x'tir. Maksimum benim gördüğüm genel anlamda söylüyorum. Bazı altcoin'ler 20x gider işte hani gitmeyecekti falan diyenler çıkar şimdi. Onlara da cevap olsun. 10.000 tane coin'den 5 tanesi 20x verdi diye hepsi 20x mi vermiş oluyor? Hayır, öyle bir dünya yok. 10.000 tane coin'den 5 tanesini tutturabilenler varsa tabii ki kazansın, helali de hoş olsun. Ama arkadaşlar %99'unuz bu fırsatı yakalayamayacak, ben de dahil bunu. Şimdi gelelim normal analizimize, artık bu temel analizi geçtiğimize göre normal teknikle birlikte gidelim. Grafiğe inanmayanlar çıkar, hak veriyorum grafiğe çünkü son zamanlarda mahvettiler Bitcoin haricinde. Bitcoin'de her türlü grafik çalışmıştır arkadaşlar. Diğerlerinde bir absürtlük vardır. Bitcoin'in son durumu şu şekilde. 92.000 dolar ile 106.000 dolar arasında gidip gelen bir Bitcoin var. Sürekli olarak bu şekilde gidip geliyor ve sonucunda ise sıkıştığını görüyoruz. Bitcoin'den bir para çıkışı oluyor ama gittiği yerler Ethereum genelde yine olmuyor. Eğer olsaydı Ethereum zaten kırardı. Peki Ethereum sence kıracak mı diyenler için de. Arkadaşlar kesin olarak kıracak diyenler yalan konuşuyor. Bilmiyor kimse. Herkes tahmin ediyor. Mantık şudur. İşte Bitcoin 100 bine gitti. Ethereum çok ucuz kaldı. Buradan mecbur kırması lazım. Böyle bir şey yok. Madem herkes çok emin bir şekilde konuşuyor, bütün parasıyla adam o zaman long açsın. Kimse bunu yapamaz. Kimse de cesaret edemez. Stopsuz bir şekilde hadi pozisyon taşısın. Bakın biz bu kısımlardan beri bekliyoruz Ethereum'un gitmesini. Çünkü geçmiş rally'de Bitcoin giderken Ethereum da böyle gidiyordu. Ethereum hiçbir zaman böyle yapmadı yani veya böyle yapmadı. Ethereum dimdik gitti. Örneğini göster diyenler için yine hemen göstereyim. 16 Mart 2020 Ethereum hiç pas veriyor mu geriye doğru? Görüyor musunuz burada? Yok. Zirve yapıyor, düşüyor. Bitcoin'e bakıyoruz arkadaşlar. Bitcoin hızlı bir şekilde bakalım. 16 Mart 2020 aklınızda dursun. Buyurun 16 Mart 2020 Bitcoin geriye düşüyor mu? Düşmüyor. Şimdi bir tuhaflık olduğu buradan belli. Eski piyasa yok. Eski piyasayla bunu kıyaslamak doğru değildir. O yüzden Bitcoin gitti sıra Ethereum'da demek çok basit bir iştir ama kesinliğini veremezsin. Neyse biz devam edelim. Ethereum'un kırması gereken seviye 3 günlük bazda 3450'dir. Onun dışında trendi kırmak istiyorsa günlük bazda, en azından trend kırılıma inananlar varsa günlük bazda kırması gerektiği bölge 3350'dir arkadaşlar. Aklınızda bulunsun, haberiniz olsun. Devam edelim. Bitcoin dominansı tekrardan tırmanışa geçti. Zaten anormal bir durum vardı çünkü haftalık bazda Bitcoin dominansı tam düşerken tekrardan bir yükselen tepe yaptı. Bu da trendin devam edeceği anlamına geliyor yukarı yönlü. Hodls dominansı sizlere verdiğim trendi kırdıktan sonra çok bir şey beklemeyin diye anlattığım yer bu kısımdı. Günlük bazda baktığımızda ise dirençten reddedip bir de aşağı doğru devam ediyor. Önemli olan bu değil. Yüzdesel olarak daha yüksek bir ihtimal istiyorsanız eğer bir yön tayin etme durumunda USDT dominansını açıyorsun ve 3,80'in kırmadığı sürece de piyasaya güvenmiyorsun, inanmıyorsun. Her yükseliş geldiğinde kısa vadede %5 yükseldiklerinde aa boğa başladı demiyorsun.
3,80'i kıracaksın. Ondan sonra boğa başlıyor muhabbetini yaparız zaten. Total market cap yükselen trendi aşağı yönlü kırdı. Haberiniz olsun, cebinizde dursun bu. Total 2 buradaki yükselen bir tane trendi var. Bunu aşağı kırmadığı sürece problem yok. Altcoin'ler belki %5 %10 daha düşer ama tepkisini bir şekilde alır. Ama bunu aşağı kırarsak o zaman işte geçmiş olsun deriz altcoin'ler için. Çünkü günlük bazda hiçbir zaman bunu aşağı kırmadı. Eğer 1.35 trilyon dolar aşağı kırarsa bu sefer biz yükselen trend de kurtaramıyor. Total 3'e geçiyorum arkadaşlar. Total 3 tarafında da grafik bu şekilde. Ve buradaki trendten bizi red yiyoruz. Aşağıdaki desteğimiz çok altta duruyor. 920 milyara kadar piyasa gevşeyebilir. Şu anda 1 trilyon dolardayız. Buraya kadar gevşerse altcoin'ler %7 %8 daha düşebiliyor. Hatta daha da fazla. Bakın benim içeride yatırımım olmasına rağmen kötü şeyleri de anlatıyorum. İyi şeyler varsa onları da anlatıyorum. Körü körüne gitmiyorum arkadaşlar. Ben size objektif analiz yapıyorum burada. Dürüst bir şekilde ne yaptıysam da anlatıyorum. Grafiklerde son durumlarımız bunlar. Onun dışında fazla göstereceğim zaten bir şey yok. Likidasyon seviyelerinde 24 saatliğe baktığımızda 106.000 seviyesinde var. Bir de 100.900 seviyesinde var. Aklınızda bulunsun. Yani bir yıl içerisinde neler olabileceği hakkında da şunları söyleyeyim size. Bu Bitcoin dominansını bir şekilde 70 seviyesine kadar vurabilirler. Nasıl olabilir diyeceksiniz. Arkadaşlar biz böyle gittik ya hızlı bir şekilde. Bir mini bir altcoin rallisi yaşatırlar. Bir daha Bitcoin'e odak kaymaya başlar. Bitcoin şurada 200 bin dolar hatta 250 bin dolara kadar gider. Bitcoin dominansı da 70 seviyesine kadar varır. Buradan aşağı doğru başlar. İşte tarihin en büyük altcoin rallisi o zaman olur. Şu an öyle bir ortamımız yok. Haberiniz olsun. Hayal satanlardan uzak durun. Sizleri kandırıyorlar. Etkileşimleri artırmak için, takipçileri artırmak için çok fazla yalan haber dönüyor. Çok fazla böyle kafadan sallama bilgiler yayılıyor. Çok kötü bir ortam var X platformunda. Kimseye inanmayın. Ben dahil kimseye güvenerek paranızı yönetmeyin arkadaşlar. Kendi planınız olsun. Kendi planın yoksa zaten bir gün batacaksın. Bir gün ben olmayacağım. Sen kendin kalacaksın. Kendi kendine paranı yönetmen gerektiğini ben bu kanalı açtığımdan beri öğretmeye çalışıyorum. Ne biliyorsam anlatmaya çalışıyorum. Risk yönetimini anlatmaya çalışıyorum. Parayı nasıl böleceğini anlatmaya çalışıyorum. Veya trendler olsun, grafikler olsun, temel analiz olsun her şeyi öğretmeye çalıştım sizlere. Eminim çok faydalanan vardır. Eminim de çok körü körüne bağlanıp hiçbir şey öğrenmeden sadece dinleyip o gün o dinledikleriyle beraber işlem yapanlar da vardır. Herkesin kendi fikri kendi kararıdır. Ben sizlere açık ve net bir şekilde her şeyi söylüyorum. Grafikleri anlatıyorum. Sizlere hayal satmıyorum diye beni işlemeye devam edecekseniz edin arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Herkesin kendi parası, kendi kararı. Çok fazla uzatmayacağım videoyu. X platformunu takip etmek isteyenler etsin. Buradan anlık olarak bilgilendirmeleri ben zaten grafik anlamında da yapıyorum. Instagram'da ufaktan aktif kullanıyorum arkadaşlar. İsteyen buraya da gelebilir. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağ olun, var olun. Bu arada canlı yayınlarımız da başladı. Dün akşam canlı yayın yaptık. İsteyen kanaldan izleyebilir. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağ olun, var olun.